Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta oldukça konuşuldu ama bu hafta da yankıları devam ediyor.
Evet.
Sayın Ekrem İmamoğlu ve e, beraberindeki heyetin, gazetecilerin Roma gezisi. Şimdi aslında Ekrem İmamoğlu bir açıklama yapmamıştı ama kendisine soruldu sonunda ve bir açıklaması var. Bu organizasyonu yapmamız kadar doğal bir şey yok diyor, izleyelim.
Gazetecileri davet etmemiz kadar doğal bir şey yok. Kaldı ki biz yaklaşık beş buçuk yıllık görev süremiz içerisinde ilk kez yurt dışındaki bir organizasyona e, ya da yurt içinde de diyebiliriz hatta ilk defa İ B B'nin kendi bütçesiyle gazetecileri getirdiğimiz bir organizasyon yaptık. Bundan daha doğal bir şey yok ve Avrupa oyunları İstanbul tarihinde ilk kez yapılıyor. Bunun yadırganacak bir tarafı yok. Önemli bir organizasyondur. Etik kurallar üzerinden eleştirileri dinliyoruz. Bir eksiğimiz varsa bakarız, bir sonrakinde yapmayız ama ilk kez yapıyoruz.
Şimdi aslında bir savunması var. Biz ilk kez yapıyoruz diyor. Ee, bunu yapmamız kadar da doğal bir şey yok.
Evet, yani zaten ne kadar anormallik varsa hep ilk Ekrem İmamoğlu yapıyor.
Eleştirileri de dinliyoruz diyor.
Mesela kar yağar, işte biliyorsunuz balıkçıya gider. Ne var ki bunda der. Yani sonuçta ben bir büyükelçiyle görüştüm. İstanbul perişan. İşte İstanbul sel olur. Tatil kendisine yakışır. Bodrum'a gider. Yani görüyorsunuz işte deprem olur, kayağa gider. Hep evet, ya bir şekilde evet varsa diyor da bir yanlışımız bakarız.
Bir şekilde bir açıklama yapıyor.
Yani neye bakacaksınız Allah aşkına? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin televizyonunu yani T B M M T V izleyen bir kişi Cumhuriyet Halk Partilerinin sabahtan akşama kadar hükümetin tamamen biliyorsunuz devletin ve milletin yararı için yapılan biliyorsunuz seyahatler oluyor.
Hı hı.
Bu işin içerisinde yurt dışı görüşmeler oluyor Sayın Cumhurbaşkanımız. Ya bana birisi de çıksın söylesin bakalım. Cumhurbaşkanımızın gezilerindeki gazeteciler paralarını kim ödüyor? Kendileri ödüyor.
Kendileri ödüyor.
Ama siz her gün o uçakları eleştiriyorsunuz. Şimdi kendiniz gidiyorsunuz, yüz seksen dokuz kişilik uçak tutuyorsunuz. yetmiş kişi biniyorsunuz. Nasıl bir uçak istediniz mesela? Arada birer kişi boşluk bırakarak mı gidelim dediniz? Hatta bazı yerlerde ikişer kişi bile boşluk bırakılacak durumda bir uçak.
Şimdi özel özel uçak kiralandı dediler ama Murat Emir yine başka bir açıklama yaptı.
Uçağı kiraladınız. Bakın. Yok dedi. Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi bir işin bir etiği varsa o şudur. Bir etik kural öğrenmek mi istiyorsunuz? Recep Tayyip Erdoğan'ı takip edeceksiniz. İşte nasıl? Sayın Cumhurbaşkanımızın uçak seyahatlerinde gazeteciler otel paralarını kendi öder. Yiyecek paralarını kendi öder.
Evet.
Oradaki bütün masraflarını kendileri öderler.
Ya da kurumları, evet.
Evet. Yani kendileri dediğim hangi kurum gidiyorsa o kurum ödetir.
Evet.
Ne örnek veriyorum, Beyaz T V'den gidiyorsunuz, Beyaz T V öder.
Evet.
Kurum dediğimde çalıştığı televizyon kurumları veya gazetelerden bahsediyorum.
Çalıştı ya.
Ama Sizin oradaki masraflarınızı kimse ödemez. Ha bazen birkaç defa olmuştur. Bunu ödeyen de kimdir? Karşıdaki devletler sizi misafir etmek isterler Duygu Hanım.
Hı hı.
Ama bunu mesela örnek verelim, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bu bir defa böyle olmuştu. O gazetecileri e, misafir etmek istemişti. Evet, böyle bir durumda herkes gitti, onların misafiri oldu oradaki geziyle ilgili. Ama onun dışında herkes parasını kendi öder.
Evet.
Yani şimdi etik mi istiyorsunuz? İşte buyurun. Gelelim ikinci bir mevzuya. Şimdi gerçi meseleye gelelim, şu şarap meselesine de. Orada açayım onu.
Evet.
V T'lerden bir tanesi o çünkü.
Tamam, peki geleceğiz.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz bir uçak kiralandı denmişti.
Evet.
Özel bir uçakla gidildi ama C H P Grup Başkan Vekili Murat Emir aslında Türk Hava Yolları'nın tarifeli uçakla ve ekonomi koltuklarında gidildiğini ifade etti. Gelsin bir açıklaması efendim. Buyurun lütfen izleyelim.
Çok daha önemlisi bu özel uçakla gidilmedi. Türk Hava Yolları'nın charter seferiyle gidildi. Bütün biletler ekonomiyle alındı. Çok daha önemlisi bu özel uçakla gidilmedi. Türk Hava Yolları'nın charter seferiyle gidildi. Bütün biletler ekonomiyle alındı.
Şimdi özel uçakla gidilmedi. Bütün biletler ekonomiydi diyor.
Biliyorsunuz bu tartışma benim konuşmamın üzerine çıktı.
Yapıldı.
Murat Bey kürsüye geldi.
Evet.
Ben orada Roma seyahatiyle ilgili söyledim ve orada şarap açtınız, şarapın parasını da İstanbullulara ödettiniz dedim ki bu işin ne kadar doğru olduğunu birazdan da ispatlayacağım. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Yahya Üstün bir açıklama yaptı biliyorsunuz.
Evet, basın müşaviri Türk Hava Yolları'nın.
E, basın müşaviri e, Türk Hava Yolları'nın ne dedi? İ B B Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu ve heyetinin Roma uçuşları için tarifeli bir seferimiz e, tahsis edildiği yönündeki ifadelere açıklık kazandırmak istiyor. E, Sayın Başkan ve heyeti Roma seyahati tarifeli bir uçuşumuzla gerçekleşmemiş olup Türk Hava Yolları'na gelen talep üzerine Boeing yedi yüz otuz yedi uçağımızı kiralama yöntemiyle tahsis edilmiştir.
Hı hı.
Tarifeli bir uçuşumuzun özel bir heyete tahsis edilmesi gibi bir durum söz konusu değildir. Kamuoyuna saygıyla durulur. Ya Murat Emir, ya partini bu kadar mı rezil edersin ya? Çıkıyorsun akraba işi yok diyorsun. Bak bir haftada bu adam çok acemi. Yani birazcık Sayın Emir'e bakın ders vermeleri lazım.
Bu kadar bir haberler mi birbirlerine?
İnanın diyorum. Çünkü acemi olduğu için de hakikaten kendi partisini de rezil ediyor. Şimdi ben tahmin ediyorum herhalde Özgür Özel çağırmıştır. Demiştir ki yani eğer bir genel başkan yapması gereken bu. Ya Murat, kendi belediye başkanımız özel uçakla gidildiğini söylüyor. Bütün herkes bunu biliyor. Niye vatandaşın gözünün içine baka baka yalan söylüyorsun diye sorması gerekir.
Çok inanarak anlatıyor yani, hani Ekrem İmamoğlu bunu ifade etmiş olmasa gerçekten ben de inanırım.
Evet, İlhem, ben şu kanaatteyim. Ben Murat Bey'in yerinde kalması konusunda ısrarcıyım. Ee, Allah C H P'nin e, grup başkan vekillerini böyle isimlerin olmasını eksik etmesin diye dua ediyorum. Ve gördüğünüz gibi yine kiralama yöntemiyle yapmışlar.
Evet, Türk Yahya Üstün'den de açıklama gelmiş.
E şimdi sen yüz seksen dokuz kişilik uçağı tutacaksın, yetmiş kişi bineceksin, oh keyfe keder gideceksin.
Evet.
Yani Roma'ya sürekli tarifeli uçuşlar var. Niye onlarla götürmedin?
Sebep ne?
Özel bir seyahat yapmak istemişler anladığım kadarıyla.
Nedir bu seyahati özel kılan?
Bilmiyoruz işte Avrupa oyunları.
Ya sormak istiyorum. Nedir? Ya bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Yani Sayın Ekrem İmamoğlu bunun önemli olduğunu ve İstanbul'da oynanması gerektiğini ifade ediyor. Bu yüzden bir önem atfetmiş anladığımız kadarıyla.
Anam affetmiş. Peki burada spor yazarları hadi gitti diyelim. Ya da spor muhabirleri gitti.
Evet.
Diğer yazarların ne işi vardı? Keyif çatmaya gittiler. İşin doğrusu budur.
Onu da bilemiyoruz Sayın Gökçek.
Evet.
Şimdi Murat Emir'in biliyorsunuz bir paylaşımı daha oldu filenin sultanlarıyla ilgili. O da oldukça konuşuldu. Onun detaylarını da sizden alalım.
Şimdi bakın. Şimdi bir de şunu göstermek istiyorum. Biraz önce kendisi kalktı özel uçaklarla e, ilgili kendisinin Roma seyahatini unutmuş. Bakanlar özel uçaklarla seyahat ederken ülkemizin yüz akı dünya şampiyonu Filenin Sultanları ekonomi sınıfında uçuyor. on üç saat sürecek yolculukta kadın voleybol milli takımımızın ekonomide uçulması tam anlamıyla rezalettir. Bir, daha öncesinden federasyonlar bunları bildirdiği zaman zaten Türk Hava Yolları tamamen ona göre bir çalışma yapıyor. Ama bununla ilgili daha önceden Türk Hava Yolları'na bu noktada bildirilmiş bir durum yok. Yine bu konuyla ilgili Yahya Üstün'ün bir açıklaması var, onu okudum.
Hı hı.
Yalnız şimdi ne diyor özel uçaklarla seyahat ederken? Ya arkadaş sen Roma'ya neyle gittin? yüz seksen dokuz kişilik uçağı kiralayıp yetmiş kişi bindiniz mi binmediniz mi? Ya ben merak ediyorum, ne yaptınız bu kadar büyük uçağın içinde?
Biz gidelim bakanlar gitmesin mi diyor acaba?
Yani şimdi bilmiyorum.
Ne demekse anlamadım yani.
Ekrem İmamoğlu'nun keyfe keder gittiği uçak seyahatlerini normal görenler, sayın bakanlarımızın tamamen iş anlamında Türkiye için yaptığı bu seyahatlere laf söylemeye kalkıyorlar. Ya bu olabilecek bir şey mi Duygu Hanım?
Devletler arası bir seyahat yapılıyor orada.
Evet. Devletler arasından ziyade yani bunu tüm bakanlıklarımız için bakalım.
Evet.
Bir günde iki il, üç il gezen bakanlarımız var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanları milletin vermiş olan, biliyorsunuz hazineden para alıyorlar. O aldıkları paralarla bindikleri özel uçakları bir anlatsınlar ya. Sayın Kılıçdaroğlu'nun gecelik üç yüz on dokuz bin T L'ye kaldığı otel odasını anlatsınlar. Ekrem İmamoğlu'nun kendi içerisinde biraz sonra getireceğim, reklam paralarına ne kadar para harcayıp harcamadıklarını anlatsınlar Allah aşkına ya. Şimdi kalkıyorlar, bakın ikilemi görüyor musunuz? Voleybolcu kardeşlerimizin üstünden bir şey varmış gibi göstermeye çalışanlar akşam özel uçak tutuyorlar. Roma'ya bir gece yemek için gidip geliyorlar. Evet.
Bir algı oluşturulmaya çalışılıyor bir taraftan.
Tabii ki.
Şimdi Sayın Erdoğan da elbette bu Roma gezisini değerlendirdi ve belediyelerin görevi gazetecileri özel uçaklar tutup şarap festivallerine götürmek değildir dedi.
Evet.
Aslında bu önemli bir açıklamaydı. Çünkü gündeme oturmuştu bu konu ve kendisine e, soruldu. Kendisi de bunu açıkladı. Şimdi Sayın İmamoğlu'nun buna bir cevabı var.
Bakalım ne demiş.
Enteresan bir cevap olmuş. İzleyelim lütfen.
Bu işi Sayın Cumhurbaşkanı iki bin yirmi yedi Avrupa oyunlarını, İtalya'yı, Roma'yı şaraba nasıl bağladı onu anlamadım ama muhtemelen kendisine bilgi veren kim ise İtalya ve Roma deyince aklına şarap geliyordu tahmin ediyorum ya da akşamdan kalmaydı diyebiliriz.
Evet, Sayın Erdoğan'a bilgi verenleri suçluyor.
Suçluyor öyle mi?
Evet, diyor ki İtalya ve Roma deyince akıllarına ya şarap gelmiş diyor ya da akşamdan kalmaydılar diyor.
Peki. Duygu Hanım, iki tane durum var. Birincisi, ben oraya giden muhabirlerden bir, birisiyle bizzat konuştum.
Hı hı.
Osman Bey dedi, bize anlatıyor.
Ne anlatıyorlar Sayın Gökçek? Buyurun.
Bizi aldılar diyor. Otelde yemek yedik diyor. Sonra çıktık diyor. Akşam yemeği için bizi bir restoranta götürdüler diyor.
Evet.
Ben de özellikle sordum. Restorantın yemek paralarını belediye ödediği için bu yemek sofrasında acaba dedim ne içildi ne yenildi? Osman Bey dedi, alkol kullananlar var aramızda ki ben hiç beni ilgilendirmiyor birinin alkolü kullanıp kullanmaması. Buradaki mevzuyu anlatmak için söylüyorum.
Evet.
Dedi ki bazı arkadaşlar şarap içtiler dedi.
Hı hı.
Bazıları da dedi kola içti, gazoz içti vesaire. Neyse bunları içti dedi. Şarap içildi mi dedim. Evet dedi. Yani orada bazı gazeteciler oraya gidiyorlar. Kendileri belki yemeğe gittikleri zaman içmeyecekleri şarapları orada açtırıyorlar. Niye? Nasıl olsa İ B B ödeyecek. Söylenen bu. Sayın İmamoğlu, size herhalde bu konuları kafası iyi olmayan arkadaşlarınız iyi anlatamamış. Gidin onlara bir sorun bakalım. O yemek sofrasında şarap açılıp gazetecilere bu ikram edildi mi edilmedi mi? Edildi. Bakın ben şarabın içilip içilmemesi konusunda bir laf söylemiyorum. Bu beni ilgilendirmez.
Kişisel bir tercih bu, evet.
Herkesin inanç meselesidir kesinlikle. Bakın üstüne basarak söylüyorum.
Sağlık açısından zararlıdır elbette ama kişisel bir tercihtir.
Duygu Hanım, şarap e, sağlık açısından zararlıdır. İnanç konusunda şöyle, bu kişilerin kendi değerlendirebileceği bir konu.
Evet.
Beni ilgilendiren şu: devletin parasıyla, milletin ödediği vergilerle yandaş gazetecilere akşam şarap içirerek eğlenceli yemek sofrası kuramazsınız. Mesele bu. Ben meseleye buradan bakıyorum.
Belediyenin bütçesinden olması rahatsızlık uyandırıyor diyorsunuz.
Tabii ki. Ha Ekrem Bey, git kendi kredi kartını al. Zaten İmamoğlu İnşaat biliyorsun Türkiye'ye mal olmuş, herkesin bildiği çok ciddi mal varlığı olan bir inşaat şirketiniz var ya. Götür o şirketinin kredi kartını, millete şarap mı içiriyorsun? Başka bir içki mi içiriyorsun? Biz karışmıyoruz. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin paralarıyla böyle işler yapamazsınız. Yazık günah ya. Babanızın çiftliği mi sizin İstanbul Büyükşehir Belediyesi? yüz seksen dokuz kişilik uçağı kirala. yetmiş kişi bin. Git akşam sofralar kurdur. Padişahlara layık sofralarda şaraplar kendisine göre oralarda açtır ki padişahlarımız alkol kullanmaz biliyorsunuz. Siz bunları açtır, ondan sonra sen kaldır. Bundan sonra da vatandaşın gözünün içine baka baka dön de ki ya arkadaş biz burada şarapla ilgili bir şey yok. Hadi yalan de bakalım çık. Hadi.
Böyle bir şey yok. Evet.
Evet, peki devam edelim. Şimdi bir taraftan bu e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Roma gezisi konuşulurken bir taraftan da ihaleler gündeme geliyor. Şimdi çok önemli bir ihale var biliyorsunuz, yüz altmış nokta sekiz milyonluk turizm, organizasyon ve tanıtım ihalesi yapılmış efendim.
Evet.
Şimdi bu ihale neden konuşuluyor? Neden önemli? Böyle bir ihale yapılıyor mu belediyelerde? Normal bir süreç midir bu?
Şimdi. Bak.
Yoksa burada rahatsızlık uyandıran bir durum var mı Sayın Gökçek?
Şimdi önce iki tane ihale göstereceğim. Kıymetli İstanbullular başta olmak üzere lütfen beni dikkatle izleyin. İhale bedeli dokuz yüz doksan bir milyon T L'ye çıkıyor, yaklaşık maliyet dokuz yüz otuz bir milyon T L'ye ihale gidiyor.
Hı hı.
iki bin yirmi dört yılı İstanbul geneli muhtelif organizasyonlar ile tanıtım, duyuru çalışmaları, baskılı materyallerin temini. Neymiş? Muhtelif organizasyonlar ile ilgili tanıtım. Ne kadar? dokuz yüz otuz bir milyon T L. Bu birinci ihale. Gelelim ikinci ihaleye. İstanbul genelinde yapılacak muhtelif kültürel ve sanatsal etkinliklerle ilgili bir ihale yapıyorlar. Bu ihale kaça gitmiş? dokuz yüz otuz dört milyon T L. Bu da başka bir ihale. Bakın. Biri kaç? dokuz yüz otuz bir. Biri kaç?
Hı hı.
dokuz yüz otuz dört milyon T L. bir nokta sekiz milyar T L'lik ihaleyi organizasyon, kültür ve sanat işleri diye ihaleye çıkmışlar.
İhaleler.
Gördünüz mü Duygu Hanım?
Evet.
Vermişler bu ihaleleri. bir nokta sekiz milyar T L. Ya bu adam, ya bir dakika, şimdi bir konu daha getiriyorum gündeme.
İnanılmaz bir para.
yüz altmış milyon T L'lik bir tane daha ihale yapıyorlar.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Bu ihalenin içerisinde işte millete power bank, işte ee, hemen söylüyorum size alınan şeyleri. Magnet, termos, termos var ya, çay koyduğumuz termoslar.
Hı hı.
Bunların <laughs> alımıyla da ilgili bir ihale yapıyorlar. Bu ihale de yüz altmış milyon T L.
Evet.
Peki depreme ne para harcıyorsunuz arkadaş? Bak ben Allah göstermesin bu ülkede depremin olmasını hiç istemiyorum. Hiç kimse istemiyor.
Allah korusun.
Ama bunu üstüne basa basa bütün yayınlarımda söylemeye devam edeceğim. Ben size bir şey soracağım. Şurada bir nokta sekiz milyar, yüz altmış da burada harcandı. Nereden bakarsanız bak iki milyar T L'ye yakın bir para harcandı. Bu iki milyar T L'ye harcanan paralar kentsel dönüşümde kullanılamaz mıydı?
Elbette.
Bu evlerin yenilenmesi için kullanılamaz mıydı? Sayın İmamoğlu'nun reklam işleri için bu paraların kullanılmasını Allah aşkına bana birisi izah etsin ya.
Ya İstanbullular, lütfen rica ediyorum paranızın nereye harcandığına bakınız. Kamu ihale kurumuna giriniz. İnternet sitesinden bu ihaleleri inceleyiniz. Benim ne kadar haklı olup olmadığımı da buna göre takdir ediniz. Ben size şundan bahsediyorum. Paralarınız maalesef çöp olmuş durumda. Bunlar babalarının çiftliğine çevirmiş durumdalar. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi yüz yetmiş üç milyar T L borcun altında. Ve bu kişiler sizin paralarınızı harcarken fütursuzca harcamaya ve belediyeyi borçlandırmaya devam ediyorlar. Evet, buna bir yerde dur dememiz gerekiyor. Ama nerede? Ne zaman olacak? Bunu bilemiyorum. İstanbul Belediyesi batıyor Duygu Hanım. Yani bu nedir iki milyar T L? Allah aşkına bana biri izah etsin ya. Termos almak ne demektir? Power bank'ler almak ne demektir? Magnet almak ya da bunların içerisinde öyle kalemler var ki görseniz gözlerinize inanamazsınız. Yani siz Tandoğan Meydanı'nda emekli kardeşlerimiz için toplandığınızı söyleyeceksiniz. Bir yandan da iki milyar T L organizasyon parası harcayacaksınız.
Gerekli mi yani bir belediye için olmazsa olmaz mıdır?
Duygu Hanım.
Bu kadar reklam merakı nedir? İstanbul'un deprem sorunu en büyük sorunlardan bir tanesi. Yani canla cebelleşiyor insanlar orada.
Duygu Hanım. Şöyle, evet.
Bugün olmayacağını bilmiyoruz yani.
Doğru. Bakın umurlarında değil.
E trafik sorunu var bir taraftan, <coughs> o almış başını gidiyor.
Evet.
Ulaşımda sorunlar var. Yani bunlara gelene kadar dediğiniz gibi onlara bir bakmak lazım.
Trafik önemli değil onlar için. Ya da deprem sorunu önemli değil. Varık yoksa bu organizasyon işlerine paralar gidiyor. Ya ben buradan devlet aslında bu konularla ilgili soru önergelerimizi de verip gerçekten bu işi Allah razı olsun AK Parti grubumuz hakikaten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bu yanlışlıkları, bu şaibeli işleri sağ olsunlar onlar gündeme getiriyorlar da onlar sayesinde biz de öğrenip vatandaşla paylaşma imkanına sahip oluyoruz. Ama kıymetli vatandaşlarımız takdir kendilerinindir.
Elbette.
Gözlerinin içine baka baka yalan söyleyenleri, paralarını nerelerde çarçur ettiklerini vatandaşımızın görmesi açısından önemli verilerdir diye düşünüyorum. Evet.
Peki.